Super. Genau. Perfekt. Dann
Şimdi kendime bir kahve yapacağım. Zaten çok değişik bir şey yapmayacağım. Ondan sonra apar topar Karan'ı almaya gideceğim. Şimdi evden çıkıyorum. Çıktık. Kilitlemeyeceğim çünkü birazdan zaten geri geleceğim. Ay size şurayı göstereyim. Bu ev boşaldı bayağıdır. Burada yaşayan adam öldü. Burayı da kimse temizlemiyor. Bu şekilde. Bayağı harap bitap durumda. Ne diyeceğimi unuttum. İçeride çalışıyorlar. Tadilat falan yapıyorlar. Sabah karanlıktı. Artık karanlık oluyor ben kalktığımda. Tam kapıdan çıktım. Pıtır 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 o çalıların arasından ses geliyor. Büyük ihtimal orada bir fare mi artık bilmiyorum ama kesinlikle bir şey vardı. Zaten geçen gün çıktığımda da önümden böyle fırt diye fare geçti. Ay aklım başımdan gitti. Sabahları o kadar korkuyorum ki artık işe giderken sabahları arabayı garaja değil sokağa park edeceğim ya da diğer arabayla gideceğim. Aklım çıkıyor. Aklım çıkıyor bir şey göreceğim diye. <laughs> Bir kahve içtim ve bitti. Yani şu an saat 10.21. Karan 10.30'da alacağım. 5 dakika sürüyor zaten. Şimdi çıktım, Karan almaya gidiyorum. Neyse yavaş yavaş süre uzamaya başlayacak. Öyle olunca daha rahat edeceğim herhalde. Yine gerçekten çok çok hızlı bir şekilde haftaya başladık ama güzel. Ben bu tempoyu seviyorum. Sağlıklı olalım. Gerisi önemli değil. Bunu da her söylediğimde şey hissediyorum. Gerçekten yaşlandım. Çünkü annemler böyle söylediğinde tam yaşlı kafası falan diyordum. Ben de o kafaya girdim yani. Yaşlandım demeyeyim de olgunlaştım. Hoppa! Hadi yardım et bana. Yardım et. İttir, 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 ittir. <gasps> Çok güçlüsün. Hadi biraz daha, biraz daha. Biraz daha, biraz daha.
İlk defa mikrofonla video çekeceğim. Şu an mutfaktaki her alet çalıştığı için hemen hemen her alet, işte bulaşık makinesi, arkada Karan'ın su ısıtıcısı. Biraz şöyle geleyim de Karan gözükmesin. O yüzden dedim ki hem mikrofonu denemiş olayım hem de size çok ses gelmez belki bu sebeple. O yüzden mikrofonla çekim yapıyorum. Şimdi geçen haftalarda konuşmuştuk. Bugün kurstan bir arkadaşımızın doğum günü. Hatta hatırlarsanız demiştim bana bir hediye verdi falan diye. Bir kalem ve bir çikolata vermişti. Ve çok mutlu olmuştum. Ben onun için küçük bir hediye hazırladım zaten. Bir de ekstra böyle konuşmuştuk hani bir şeyler yapıp gelelim. O pasta alıp gelecekmiş. O zaman dedi bir arkadaş ben de tuzlu bir şey yapayım.
Sonra dedim ki ben ne yapabilirim? Hani ne istersiniz? O diğer tuzlu yapacak olan arkadaş da Türk. Dedi ki ya ben poğaça tarzı şeyleri beceremiyorum. Hani istersen yapabilirsin. Ben dedim ki ya ben beceriyorum. <laughs> Hem de daha kolay oluyor benim için. Ben dedim o zaman poğaça yapayım. O yüzden şimdi burada bütün malzemeleri hazırladım. Yani beraber poğaça yapıyoruz. Her şeyimiz burada hazır. Şurada 450 gram kadar un var. 100 gram yoğurt, 200 ml süt, 100 ml yağ. Burada 8 gram şeker. Şurada 12 gram, pardon şurada 8 gram tuz. Burada 12 gram şeker ve şurada da bunun adı neydi ya? Maya. <laughs> Mayamız var. Bir yumurta çıkaracağım şimdi. Yumurtanın beyazını içine, sarısını dışına kullanacağız. Herhalde hayatımın en hızlı poğaçasını yaptım ya. Çok geç kaldım. Kursa da geç kaldım. Karan için şimdi ayrı yaptım birkaç tane. İkinci tepsiyi de şöyle hazırlayacağım. Pişirmesini artık eşime bırakacağım. Zaten dakika kurarım. Bipleyince o çıkartır. <laughs> İşin şeyi komik tarafı. Birinci tepsinin şekli hızlı hızlı yaptığım için çok harika olmadı ama ikinci tepsideki şekiller <laughs> daha güzel oldu. Burada da Karan için şöyle pizzacıklar yaptım. Şekline aldanmayın. <laughs> Şurada da ikinci tepsi var. Bunun üzerine bir de çörek otu koyacağım şimdi. Ondan sonra tamamdır. Size şunu da göstereyim. Hediyeleri. Şöyle bir tane el kremi aldım. Bir tane böyle dudak koruyucu. Bir tane çikolata. Bir tane de böyle mum aldım. <laughs> Aslına bakarsanız biraz fazla oldu. Ama olsun. İçimden geldi. Bir de Perşembe günü de başka bir arkadaşın doğum günü var. Ona da aynı çikolatadan koydum. Bir tane küçük mum. Ona da şöyle başka bir dudak balmı koydum. Ona böyle küçük bir paket yaptım. Ya bu sadece daha büyük oldu. İçerik hemen hemen aynı sayılır.
Dün en son poğaça yaparken çektim. Daha sonra okulda galiba birkaç kare çektim ama sonrasında çekemedim. Çünkü edit kafamı acayip bozdu. Edit yapmayı çok seviyorum. Video editlemeyi gerçekten çekmekten daha çok seviyorum. Ama benim iPad'imin hafızası 64 GB ve o yüzden sürekli hata veriyor. Onun için birazcık araştırma yaptım. Sanırım harici diskle bu işi çözebileceğim. Ama o zamana kadar birazcık zorlanacağım. Yani hemen birkaç gün içinde alacağım ama yine de bu son videoyu çekerken çok zorlandım. O yüzden dedim ki okey, biraz bekleyeyim. Bu videoyu halledeyim. Ondan sonra yeni videoya başlayayım. Ama çektiklerim de çöpe gitsin istemediğim için bugünden tekrar devam ediyoruz. Yani aslında sabah o kadar çok şey yaptım ki sizinle paylaşamadım. Neyse. Şimdi bari en azından kargo açalım beraber. Şimdi şununla başlayayım. Şu ikisiyle. Daha önceki bir videoda söylemiştim. Bir arkadaşımızın bebeği olacak. Ona geçen kıyafetler almıştım ya. Bir de ben Karan'a daha önce şöyle <laughs> bu hastanedeki kol bantları var ya, onları atmayalım diye böyle bir şey yapmışlar. Bundan almıştım. O da beğenmişti o videomu. Yani o story'mi. Video diyorum. O yüzden şöyle aldım ama iki tane sipariş vermişim. Bu daha çok hoşuma gitti. Kız olacak zaten. Bunu götüreceğim. Bu kalsın artık. Başka birinin bebeğine kısmet. Sonra şöyle bir çanta almıştım kamera için. Ama bu zaten olduğu için bu da geri gidecek. Hiç açmıyorum bile paketten. Burada ne varmış? Bu da bu kamerayı takıp boyuna asmak için. Bu kalsın. Kullanılır. Ve şöyle iki tane tripod almışım saçma bir şekilde. <laughs> Niye iki tane alıyorsun? Bunlardan biri de geri gidecek ama hangisi geri gidecek bilmiyorum. Aa! Ne? Aa, bu da peçete asmak için dolaba aldım. Şöyle. Mutfak için. Bu ne? Bu güzel işte. Bu da bir tripod. Ama böyle silikon bir şey. Atıyorum arabaya koymak için veya böyle portatif yanınıza taşımak için. Bu da sana bunu gösterecektim.
Hey. Wi-Fi kutusunu koymak için. Şu şeye televizyon biraz yukarı kaldıracağız ya. Tam o şeye denk gelen yere takarız. Wi-Fi'yi de oraya koyarız diye düşündüm. Böyle siyah Wi-Fi kutusunu koymak için. Bir de şöyle masaj aleti aldım. İnşallah güzeldir. Eksiz şeyler de bugün. <laughs> Bu arada bu çok moda ya, sürekli bir yerlerinize masaj yapıyorsunuz. Lenf bezlerini çalıştırmak için. Bu. Bir de ben bulaşıklık kullanmıyorum. Bulaşık matı kullanıyorum ya. Onlar da bez olduğu için çabuk gidiyor. Yani kullan at oluyor. Şöyle onun silikon versiyonunu aldım. Yıka yıka yıka. <laughs> Kaç defa yıka. Yıka yıka kullan hesabı. Gene benim yüzümden uzaklaştı. Buradayım canım. Böyle bunları aldık yani. Şimdi saat 4, yavaştan hazırlanmaya başlıyorum. Burada da akşam yemeği var. Şöyle fırında tavuk, patates, patlıcan karışık bir şey. Üzerine de birazcık kaşar, rendelenmiş kaşar. Hi.
Irgendwas. Einstellung Fenster.
Yağmur yağmaya başladı, o yüzden içeri girdik. Bayağı zaten karardı hava. Suyu döküyordum valla. Bir su içeyim su demişken. Şimdi içeriye girdik. Karan'ı hemen duşa soktum. O küvette suyla oynarken ben o yukarıya etrafı toparladım ama katlamam gereken 2 sepet çamaşır. Ondan sonra da büyük ihtimal ütü çıkacak. Bugün bir şey çekmedim çünkü gerçekten bir şey yapmadım. Sabah Karan'ı getirdim götürdüm. Ondan sonra işte sabah yine bir yürüyüş yaptım. Artık her gün yarım saat yarım saat yürüyüş yapıyorum. Çekecek hiçbir şey yoktu yani, evin içindeydim ama yarın birkaç yere gideceğiz beraber. Ama böyle videoda kopuk olmasın diye de sizi bugün bir güncelleyeyim dedim. Tam da gözüme güneş geliyor.
Göremiyorum. Günaydın. Şimdi Karan'ı okula götürüyorum. <laughs> Oradan da alışverişe gideceğiz sizinle. Video çekerken üzerimde bu tişört denk geliyor. Şimdi diyeceksiniz ki bu kızın başka tişört yok mu? Ben kameramla alışverişte çekim yapacağım. İnşallah güzel bir şeyler çıkacak ortaya. Hadi bakalım. Birazdan görüşürüz. Durağımız DM. Bu kırmızı etiketlerde şunlarda indirim var. Geldi. Bedavaya aldığım ürünleri göstereceğim. Ondan önce size bu kampanyadan da bahsedeyim. Yılda bir kere DM Market böyle şey yapıyor. Her alışverişten sonra atıyorum ben bir tane deodorant aldım. Sadece bir tane deodorant. Orada kendi app'imi scanning yaptığım zaman otomatikman bana direkt bir tane bedava ürün geliyor. O bedava ürünü yapmanız için, almanız için tekrar bir alışveriş daha yapmanız gerekiyor. Bu şekilde kuponlar birikiyor. İsterseniz hemen alabilirsiniz. Atıyorum bugün geldi. Öğleden sonra gidip bir ürün daha alıp bedava ürününüzü alabilirsiniz. İsterseniz benim gibi biriktirip de yapabilirsiniz. Ben biriktirip yapmayı daha çok seviyorum. Böyle sanki toplu bir alışveriş yapmışım gibi oluyor ki öyle. Şöyle bir tane deodorant Fa'nın. Bir tane mum. Bunu istediğiniz varyantı seçebiliyorsunuz. Ben vanilyayı seçtim. Şöyle aynı markadan iki kere böyle hediye diş fırçası geldi. Bu geldi bedava. Bir tane şöyle DM'in kendi markasından bir protein jigger. Bir de şu marka bir protein jigger geldi. Bunun yarısını eşim yedi. <laughs> Şu yarısı benim, denemek için istedim. Böyle iki tane jigger vardı. İlk alışverişimde ilk bedava kuponum da buydu. Bu peçete ki bence bu en iyisi çünkü ben bunu çok sık kullanıyorum. Bu da doğum günüm için verildi. Doğum günüm için bu kupon tanımlandı. Bunu da istediğinizi seçebiliyorsunuz. Ben bu kokuyu seçtim. İnşallah güzeldir. Buradan yaptığımda güzeldi. Aldi'de de bayağı bir alışveriş, yani bayağı değil aslında, küçük bir alışveriş yaptım ama hep böyle şey sebze, et, o tarz şeyler aldım. Ama onları size çekmedim çünkü hani alışveriş videolarında sıkılabilirsiniz diye düşündüm. Eğer merak ederseniz işte neyin fiyatı ne kadar ya da market alışverişi ne kadar tuttu, işte Almanya'da fiyatlar nasıl, ya bunun gibi çok fazla içerik olduğu için sizi sıkmak istemiyorum. Hani ve kopyala yapıştır gibi olsun istemiyorum. Daha önceki videoların bazılarında da göstermiştim. Ama eğer böyle bir talebiniz olursa sizin için ekstra market vlog çekebilirim.
Kilo vermeye çalışıp hamurla beslendim. İyi ki girmemişim çünkü vakit kaldı. Şanslıyım ha. <laughs> Ben giderken yol boştu. Ben dönerken gidiş dolu yani.
Değil mi?
Balsentum'dan Andernach'a gidiş kilitli.
Değil mi?
Evet. O ben şanslıyım.